Çok güzel berrak bir temiz hava gününden dağın başı bol oksijenli. Karşıda çiftlik var. Atlar gözüküyor. Evet, burada insanlar. Bir tane Schäferhund var. Kurt köpeği. Gelmiş, o da çekim yapıyor. <laughs> Bizimkiler de, çocuklar orada kayıyor. Kaya kaya. Çoluğu çocuğu aldık, yuvarlanıyor. <laughs> Mehmet. <laughs> Ulan üstüme geliyorsun, kaç. <laughs> Sevde. Hund macht Spaß, ne?
Ja.
Ha. Havalı. Çoluğu çocuğu aldı. Yuvarlanıyor, kayıyor. <laughs> Mehmet, ne oldu? Hast du Schiss oder was? Hä?
Ha? Einfach schieben ya.
So. Soll ich so machen? Ja, und dann machst du mit deinem Bein dich nach vorne boosten. Ja, indem du so machst. Dich nach
Sağ kızma.
Havanur Zeynep, buraya bak.
Leute, geht auf Seite.
Havanur, buraya bak.
Hey.
Willst du das? Du darfst euch nicht. Weißt du warum? Wenn wir zu weit auseinandergehen, dann tut's voll weh.
Hop gitti karavana. Yuvarlanıyor. Evet, bu kadar biraz.